눈부신 아침의 햇살이 상쾌한 바람을 타고 따뜻한 풀잎의 손길이 반가운 이슬을 타고 꿈꾸죠. 모두가 행복한 꿈을. 낯설지만 두렵진 않죠. 언제나 아름다운 미소가 온 세상 가득하게 한 걸음 한 걸음 그렇게 시작할래요. 작은 내 두 손으로 서투를진 몰라. 처음엔 다 그렇죠. 하나씩 하나씩 그렇게 만들어가요. 사랑을 키워가요. 어두운 밤 지나 밝은 햇살이 날 비출 테니.
Mabet yemeği. Lordum!
Aa, aa, gerçekten geliyor.
Bizi bekleyin.
Sanırım kasıtlı olarak hızlı yürüyor. Ha?
O, nereye gitti?
O çok zalim. Onu takip ettiğimizi biliyordu.
Kim? Ben mi?
Ha?
Aa,
O.
ah!
<laughs> Sizi şaşırttım mı?
Siz ne yapıyorsunuz?
E yorulduğun zaman dinlenmenin en iyi yolu budur.
Ah,
Gerçekten geliyor musunuz?
gelmem için beni siz davet ettiniz.
Ha, gerçekten geleceğini falan düşünmemiştim. Sen kimsin peki?
Aa, şey ben şey...
Sen de saraydan kovuldun değil mi? <laughs> Güzel. Hadi gidelim.
Peki ama nereye gidiyorsunuz?
Hmm.
Bizi bekleyin.
Ah, zavallı Janggeum. Ne?
Lordum! Janggeum bir yolculuğa çıkmış.
Bir yolculuk mu dedin? Bu güzel.
Ha?
Ha? Janggeum'un bir yolculuğa çıktığını mı söyledin sen?
Ee, evet efendim, ülkeyi gezmek ve aşçılığı öğrenmek için gittiğini duydum.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hadi saraydan çıkalım.
Ne?
Janggeum'u korumaya gidiyoruz.
Ama sarayı istediğimiz zaman terk edebilir miyiz?
<laughs> Muhtemelen kovulacağız ama hiç önemi yok. <laughs>
Uzun zaman oldu.
Kalmamıza izin verdiğin için sağ ol, borcum olsun.
Hayır olmasın, hiç önemi yok. Ha? Burada ne işiniz var?
Üzgünüm ama mabetten dışarı çıkmalısınız.
Ne, ne, neler oluyor?
Bizim Dagem hasta ve burada dinlenmek için bir köşk yaptıracak.
Be- bekle, mabedi yok edeceğinizi mi söylüyorsun?
Evet efendim. Eğer buradan iki gün içinde çıkarsanız gerçekten çok memnun oluruz. Hadi gidelim.
Mabedi yok etmek mi? Ne yapacaksınız şimdi?
Eğer olması gereken buysa yapabileceğimiz bir şey yok. Acıkmış olmalısınız. Buyurun içeri geçin lütfen.
Çok tuhaf.
Nedir o?
Adamlar parmaklarını yiyordu.
Haklısın. Acı olan bütün yaban otlarını yediler.
Sebebi burada kimsenin pişirmeyi bilmemesi olabilir mi?
Yemek o kadar kötü müydü?
Evet.
Evet.
Yemeği pişiren adamın diğer isminin ne olduğunu biliyor musun?
Hiçbir fikrim yok.
Mumi.
Momi mi?
E, tatsız falan mı demek?
Doğru, haklısın.
Ne kadar tuhaf bir isim öyle.
Bugün mabette yaşıyor olabilir ama burada yaşamayı seçmeden önce sizin ailenizdeydi.
Bizim ailemiz mi?
Bizim ailemiz mi? Siz neden söz ediyorsunuz?
<laughs>
Lordum, ne yapıyorsunuz öyle?
En eski bilgelerin kullandığı yöntemlerden biridir bu. Dinlenmenin harika bir yolu. Denemek ister misiniz bakalım?
Ah, hayır, ben almayayım. <laughs>
Hey siz!
Au, au.
Böyle gizlice kaçıp gitmenize hiç gerek yok.
Ee,
Gitmenize izin vereceğim çünkü Janggeum'in benden özel bir ricada bulundu.
Kim? Kim dedin? Min mi?
Pekala, gidin aile işlerinizi halledin ve geri gelin.
Aa, evet efendim.
Babana benden selam söyle, tamam mı?
Ailene gerçekten bir şey oldu mu? Söylesene.
Hayır. Sanırım Janggeum'in yine böbürleniyor.
Ha, anlıyorum. Janggeum'in bize yardım ediyor değil mi?
Her neyse, çıktık ya. Hadi şimdi gidip Janggeum'u bulalım.
Evet, hadi gidelim.
Surojang, ona iyi bak. Mabediniz için endişeleniyorum ama artık gitmem gerekiyor, üzgünüm.
Yolculuğunda dikkatli ol.
Lordum! Nasıl tek kelime etmeden gidersiniz?
<clears throat> Siz ikinizin burada kalması gerek.
Ne?
E, hiçbir şey öğrenmeden gideceğinizi mi söylüyorsunuz?
Peki ama ya siz?
Ben daha önce bu mabette bir şeyler öğrendim. Siz de aynını yapmanız gerektiğini düşünmüyor musunuz?
Şey, bu doğru.
Lütfen bırakın kızlar yemek yapsın. Sarayda çalıştıkları için nasıl yemek yapacaklarını biliyorlar.
Neyse ki Mumi şu anda burada değil. Bu gerçekten de çok çok iyi bir tesadüf oldu.
Ama bunun sebebi...
Ha?
Bizden kurtulmaya çalışmıyorsunuz, öyle değil mi?
<laughs> Elbette hayır. <clears throat> Bütün adamlar yemeklerinizi beğenene kadar burada kalmalısınız. Anlaşıldı mı bakalım? Ne? Anladınız mı dedim.
Evet efendim.
Evet efendim.
Hoşça kalın.
Aa,
Sanırım bizi oyuna getirdi.
aa, aa. Janggeum, bunlarla nasıl yemek yapacağız söyler misin?
Hadi o zaman pazara gidelim.
Aa, tamam. Tamam.
Gerçekten lezzetli olan bir şey pişirip adamları şaşırtalım. Ne dersin?
Ama paran var mı Janggeum?
Hı? Evet var. Bay Deokku bana biraz para verdi.
Of, ben çok acıktım. Çok acıktım. Dünden beri açlıktan kıvranıyoruz.
Bu hiç mantıklı değil. Paramız var ama etrafta bir tane bile han yok.
Biraz pirinç topu getirmeliydik yanımızda.
Sen yetişkin bir adamsın. Yemek diye mızmızlanma.
He.
<laughs> Bu yeterli olmalı.
Bekle, adamlar vejetaryen değiller mi?
Ah, haklısın, unutmuşum. Hadi yemek yapmaya başlayalım. Elimizden geleni yaptık. Hadi deneyin. Ah, ne oldu?
Belki de bu mabedi kaybedecekleri için iştahlarını da kaybetmişlerdir.
Ama dün Bilge Mumi'nin yaptığı her şeyi yemişlerdi.
Evet haklısın, yediler. Aa,
Şaşkınlar.
Aa,
aa,
Yasaklı beş sebzeyi kullanmamanız gerekir.
beş yasak sebze mi?
beş yasak sebze mi?
Sarımsağı, yeşil soğanı, yabani sarımsağı, pırasayı... Her neyse bunları yemeklerde kullanamazsınız.
N- e, Nedenmiş?
Bilmiyorum. Her neyse eğer bu beş sebzeden birini yerseniz çok çabuk üzülürsünüz ve obur olursunuz. Eski kitaplar bu sebeplerden ötürü bu beş sebzeyi yasaklamıştır, tamam mı?
Bunu bilmiyordum.
Beş sebzeden mi bahsediyorsun?
Evet, insanların farklı yiyecekleri yediklerini fark etmemiştim.
Ben de öyle.
Daha öğrenecek çok şeyimiz var.
Haklısın. Peki akşam yemeğine ne yapmalıyız?
Mesele değil. Beş yasak sebzeyi kullanmadan da yemek yapabilirim. <laughs> Hmm, sanırım bu işe yarayacak.
Çok lezzetli. Eminim herkes bayılacak buna.
<laughs> Bunu deneyin. Ah, neden yemeklerimi beğenmiyorlar anlayamıyorum bir türlü.
Ben de anlamıyorum. Yemeğin çok güzel.
Siz ikiniz iyi misiniz çocuklar?
Ah, hayır efendim, hiç iyi değiliz.
Bugün bize yemek yaptığınız için teşekkür ederim. Artık bize yemek yapmak zorunda değilsiniz. Çünkü Bilge Mumi az önce döndü.
Evet efendim. Efendim, söyler misiniz yemeklerin tadı kötü müydü?
Tat mı dedin? Tat dediğin nedir ki?
Hı?
Hı,
Hı? Ne demek istedi?
bilmiyorum.
L- Lordum, kay- kayıp mı olduk?
Sanırım evet.
Daha fazla yürüyemeyeceğim. Açlıktan ölüyorum.
Ben de öyle. Çok açım. Janggeum'u bulmamız lazım.
Her şeyi yediler. Yeongsang, bugünkü yemek nasıldı?
Aa, şey, en başta çok acıydı ama çiğnemeye devam ettikçe güzel olmaya başladı Janggeum.
Ben de öyle düşündüm.
Aa, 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 bu ses de ne böyle? Aa.
Aa, işte orada. Yakala, yakala, yakala. Tut tut. Kaçtı.
Yakaladım. <laughs> Sonunda yemek yiyebileceğiz.
Dongi lordum, burada ne arıyorsunuz?
Ama Janggeum.
Ne?
Siz ne yapıyorsunuz öyle?
Janggeum işte buradasın. <laughs>
Ah,
Ee,
Lord Soracak, o tavşanla burada ne yapıyorsunuz?
ee,
onu yiyecek misin?
Burası bir mabet.
şey, e, hayır. Yani <laughs>
Janggeum, açlıktan ölüyorum. Bana yiyecek bir şeyler ver. Ne olursun lütfen. Janggeum, yalvarırım sana bir şeyler ver.
Ne kadar zamandır aç geziyorsunuz?
Sarayı terk ettiğimizden beri.
bundan sonra seni biz koruyacağız, tamam mı?
Korumak mı?
Evet. Yolculuğunuzda benimle daha güvende olursunuz Janggeum.
Ama sizin sarayda olmanız gerekmiyor mu?
Janggeum'un her şeyin çaresine baktı.
Jeongomin mi dedin?
Bundan sonra sizinle kalıyoruz, tamam mı?
Teşekkür ederim lordum. Ah.
Bu güzel mabedi yıkmaları çok yazık olacak. Mabedi yıktıklarında sizlere ne olacak?
Herkes kendi yoluna gidecek.
Peki ama mabedi yıkmalarına kızmıyor musunuz?
Mabet, Daegam Kim'in büyük babası tarafından yaptırıldı. Ağaçlar bile burası yaptırılırken onun tarafından dikildi. Daegam Kim koca dağın sahibi. Aslında biz ona uzun zamandır burada kalmamıza izin verdiği için müteşekkiriz.
Ah, demek akdiken ağacı buymuş. Bütün bu güzel çiçekler yok olacak.
Evet öyle.
Ha? Ah, çiçeklerde meyve var. Ah, <laughs> Lord Srojang. Öğle yemeğini nasıl buldunuz?
Çok lezzetliydi.
Evet, çok lezzetli.
<laughs> Demek istediğim o değildi. Saraydaki yemekle kıyaslanırsa yani.
Ee, şey yani...
Farkı söyleyebileceklerini sanmıyorum.
Bence onlara her şey lezzetli Janggeum.
<laughs> Baharat bile yoktu. Çok sadeydi.
Ben hem sade hem de baharatlı yemekleri severim.
İşte bu.
Aa?
Her yemek malzemesinin kendine has tadı vardır. Ama ben aşırı baharat ekleyerek lezzetli yapmak için aşırı zorluyordum.
Ben de öyle yapıyordum Janggeum.
Artık anlayabiliyorum.
Muhteşem,
Muhteşem tat.
Büyük bilge.
Ah, geldiler.
Bir dakika, ne oluyor?
Mabedi yıkmak için geldiler.
Bu tarihi mabedi yıkmak mı?
Size söylediğim gibi bugün bu mabedi yıkacağız. Başlayın.
Hayır.
Buradan uzak dur.
Önümden çekil.
Kral bu dağı ailemize çok uzun zaman önce verdi. Mabedi yapan kişi büyük babam olmasına rağmen buraya bir köşk yapmayı düşünüyorum.
Ama...
Bu seni ilgilendirmez ufaklık. Önümüzden çekil.
Lordum, lordum, lordum.
Hayır. Kansızlıktan yine baygınlık geçirdi.
Onu hemen içeri götürün.
Kansızlık mı? İşte bu!
Janggeum!
Hı?
Hmm.
İyi misiniz lordum?
Ben iyiyim. Bunu size borçluyum. Bugünlük gidiyorum ama yarın her şeyinizi toplamak zorunda kalacaksınız. Bunu unutmayın.
Siz hiç merak etmeyin lordum.
Özür dilerim efendim. Efendim bunu denemelisiniz.
Nedir bu?
Sizce lordumuz mabet yemeği kadar fena bir şey yer mi?
Lütfen birazcık deneyin.
Hmm.
Yemeği yiyor, hayret.
Pirinçle karıştırılan meyvenin adı neydi?
Akdiken meyvesi.
Akdiken meyvesi mi?
Akdiken meyvesinin zayıf olan mideye iyi geldiğini duymuştum. Özellikle kansızlığa.
Bu meyveyi nereden buldun?
Bu mabedin etrafındaki beyaz çiçekli bütün ağaçlar akdiken ağaçları efendim.
Ne dedin sen? Hepsi akdiken ağacı mı?
Hı? Büyük baba bu da ne böyle?
Ha, o ağaç mı? O senin için.
Benim için mi dedi?
Ağaç sana yardım edecek. Çünkü senin zayıf bir miden ve kansızlığın var.
Aa,
Bu mabedi yapıyorum. Böylece köylüler ruhlarında huzur bulabilirler. Sağlıklı büyümelisin, tamam mı?
evet efendim.
Lordum iyi misiniz?
Ben iyiyim. Birden eski hatıralar canlandı. Hadi gidelim artık.
Oo.
Yarın buraya gelmeye hazır olun.
Tabii efendim.
Yarın buraya geldiğinizde binaları tamir edin. Binalar rezalet bir halde. Bu mabedi yapan kişi benim büyük babamdı.
Aa, e, evet efendim, hemen tamir ettireceğim.
Ah.
<laughs>
Janggeum, söyler misin?
O,
Akdiken meyvesini nasıl tanıdın öyle?
Gizli tarif kitabında meyvenin sözü geçiyordu. Ama kendi gözlerimle görebileceğimi sanmıyordum.
Hmm.
Gungjung Miseo'dan söz ediyor olmalısınız.
Haklısınız. Gizli tarif kitabından. Aa, affedersiniz. Siz gizli tarif kitabını nereden biliyorsunuz? Aa,
Kendisi bugün mabette yaşıyor olabilir ama burada yaşamayı seçmeden önce sizin ailenizdeydi.
eskiden sarayda çalışıyordunuz değil mi?
Çok uzun zaman önce.
Eski kral hayattayken kraliyet mutfağında çalışıyordu ama yeni kral tahta geçince işinden istifa etti.
Anlıyorum.
Buraya adım attığımdan beri geçmişin bir anlamı kalmadı.
Bilge Mumi, en iyi yemeğin ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Bence en iyi yemek çok lezzetli olmayan ama seni sağlıklı tutan yemektir.
Sikyak Dongmon'dan söz ediyor olmalısın.
Bu ne manaya geliyor?
Nereden bileyim ben bunu?
Anlamı şu ki yemekle ilaç aynı kaynaktan geliyor.
Lezzetli yemek yediğinde mutlu hissedersin ama o anlık bir mutluluktur. Bir yemeğin tadına ancak yemeğin sağlığına yararlı olduğunu bildiğin zaman değer verirsin.
Ah, tatsızlıklardan yeni tat yapmak. Senin diğer isminin manası bu, öyle değil mi?
Hı? E, anlıyorum. E, Lordum, siz bunu biliyor muydunuz?
Soru sormayı keser misin artık Dongi?
Senin sayende bu mabedi koruyabildik.
Teşekkür etmesi gereken benim. Sizden çok şey öğrendim. Çok teşekkür ederim efendim.
Bilgelik sizinle olsun.
Hoşça
Hoşça kalın. İyi ki sarayı terk etmişim. Daha öğrenecek çok şeyim var.
달님을 닮아 어둠에도 수줍은 빛을 띠고 있는 달빛 너울에 무너지는 씻겨내리며 가지리요 가지리요 하늘 빛 날개 아니 되어 아니 되어 뜻은 꺾이지 마오.